Bitkisel ürün daha uyuşturucu kapsamına alındı. İnternetten bitkisel ürün adı altında satılan uyuşturucu maddelerle mücadele için kurulan erken uyarı sistemi sayesinde uyuşturucu kategorisindeki madde sayısı 104'e çıktı. Yanisini Türkiye Uyuşturucu Bağımlılığı İzleme Merkezi'nden Ali Bertan'a soracağız. Ali Bertan, hoş geldiniz. Biraz tarif eder misiniz?
Hoş bulduk.
Bunlar nasıl maddelerden bahsediyoruz? Ve yani şöyle söylüyoruz. Meğerse 60 bitkisel ilaç aslında uyuşturucuymuş. Aslında yeni öğreniyoruz ki 104 madde uyuşturucu kapsamına girermiş. Nasıl maddelerden bahsediyoruz?
Şimdi bunlar bildiğimiz esrar, eroin, kokain dışında yeni nesil uyuşturucu dediğimiz sentetik maddeler aslında. Bitkisel maddeler değil bunlar.
Ben hiç duymuyorum arkadaşlar Sayın Bertan'ı.
Bunlar
Hiç duymuyorum.
sesim geliyor mu? Evet. Bunlar aslında
Sayın Bertan, duyuyorsunuz, buyurun.
bu maddeler aslında bitkisel olmayan sentetik maddeler. Bunlara çeşitli bitki kırıntılarına emdirilerek veya toz maddelere emdirilerek görünüm kazandırıyorlar. İnsanlara da bunlarda bitki görünümü kazandırarak zararı daha azdır izlenim uyandırarak piyasaya sürmeye çalışıyorlar. Aslında bu maddeler sentetik maddeler, sıvı ve toz maddelerdir.
Ne adı altında satılıyor peki?
Bunlarla ilgili
İnternette ne adı altında satılıyor? Yani mesela diyelim ki işte kim bilir belki bazı zayıflama hapları, bazı hani antidepresan gibi satılan haplardan mı bahsediyoruz? Daha doğrusu bitkisel ürünlerden bahsediyoruz.
piyasada bunlar, evet şöyle söyleyeyim, bunlar genelde sentetik esrar olarak satılıyor piyasada. Ama sokakta satılım tarzı bu şekilde. Normalde bitkisel ürün, bitki karışımı, gübre, bu tarzdaki isimlerle ülkemize sokulan maddeler bunlar.
Yani alanlar genellikle bir tür uyuşturucu etkisi olduğunu bilerek alıyorlar.
Fakat bunlarla yakından uzaktan ilişkisi yok.
Doğru mu?
Tabii evet. Evet, alan kişiler yani uyuşturucu bağımlıları bu maddeleri bilerek alıyorlar.
Peki kriteri nedir? Mesela ana maddesinin diyelim ki belirli bir şey, diyelim ki bir uyuşturucu madde bir bitki olması mıdır? Kriter nedir? Neye göre?
Şöyle söyleyeyim, bu maddelerin aslında kimya çok uzun bir dal. Bu maddelerin yani çok çeşidi var, çok türevi var. Biz mesela bu maddelerden birkaçını yasa kapsamı aldığımız zaman bu insanlar, tabii kimyager bunlar da uzman insanlar, diğer maddelerle birleşim haline getirerek yeni türevlerini, yani yeni çeşitlerini oluşturarak piyasaya sunuyorlar ve yasal boşluktan yararlanıyorlar. Bu maddeleri de bitkisel görünüm kazandırıyorlar ve daha çabuk alınabilirliği ve zararlarının daha az olduğu izlenimi uyandırıyorlar. Fakat öyle değil. Sentetik maddelerin insan üzerindeki etkileri daha fazla, daha çok zararlı. Biz de o yüzden 2007 yılından beri
Mesela daha zararlı derken?
Şöyle söyleyeyim. Mesela insan üzerinde normal olarak salgılanan maddeler vardır. Bu sentetik maddeleri aldığımız zaman bu salgılanan maddeler misliyle artar. Böylelikle insan vücuduna verilen zarar daha da fazla olur. Bu maddeleri kullanan kişilerin yaratmış olduğu psikososyal bozukluklar da söz konusu tabii. Bunlar ne? Bu maddeyi kullanan kişiler uyuşturucu etkisinde kaldıkları için şiddet eğilimine yönelebiliyorlar ve suç oranları bu maddeleri kullanan kişilerde daha da artıyor.
Suç oranlarının arttığını gözlemliyorsunuz. Doğru mu? Bu önemli bir iddia.
Tabii.
Peki bu daha agresif mi yapıyor acaba insanları? Nedir? Sinir sistemiyle mi etkiliyor insanları? O nedenle mi acaba?
Tabii sinir sistemiyle sinir sistemini uyaran, uyuşturan ve yani halüsinojen etkilere sahip olan maddeler bunlar. Bu maddeleri kullanan kişilerde bu etkiler ortaya çıkıyor ve bu etkiler sayesinde insanlar çeşitli depresif, çeşitli alışkanlık, çeşitli suçlara yönelebiliyorlar.
Şimdi Sayın Bertan çok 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 ciddi ciddi bir takım etkilerden bahsediyorsunuz ama mesela bu 60 madde yeni uyuşturucu kapsamına alındı. Neden bu zamana kadar alınamıyor?
Evet.
Şöyle mi? Yani her an gelişmekte olan bir teknolojiyle mi karşı karşıyayız? Belirlemek çok mu zor?
Evet. Şimdi tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de yeni psikoaktif maddelerin görülme sıklığı giderek artmaktadır. Bu yeni psikoaktif madde dediğimiz grup uyuşturucu, uyarıcı, halüsinojen etkilere sahip olan maddelerden bahsediyoruz. 2007 yılından itibaren bu maddelerle mücadele devam etmekte. Emniyet Genel Müdürlüğü, Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı, Türkiye Uyuşturucu ve Uyuşturucu Bağımlılığı İzleme Merkezi bünyesinde EWS sistemi kapsamında bunlarla mücadelemiz devam etmekte. Bu mücadele içerisinde Adalet Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı, Gümrük ve Ticaret Bakanlığı, Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı, Polis Kriminal, Jandarma Kriminal, buralardan katılan uzmanlarımız var bu çalışma grubu içerisinde. Ülkemizde görülen böyle bir maddeye rastlandığı zaman ülkemizde bizim bir formumuz var. Bu çalışma grubundaki temsilcilerimiz tarafından bu form bize ulaşıyor. Bu formlar değerlendirmeye alınıyor. Çeşitli bilgiler toplanıyor. Yurt dışından da bilgiler toplanıyor bu formlarla ilgili olarak, bu maddelerle ilgili olarak. Ondan sonra EWS çalışma grubumuzu toplantıya çağırıyoruz. Toplantıya çağırdığımız zaman bu maddeler masaya yatırılıyor orada. Orada risk değerlendirmesi yapılıyor. Bağımlılık gelişme ihtimali, toplumda oluşturacağı huzursuzluk ve şiddet ilişkisi değerlendirilerek bu maddelerin 2313 sayılı uyuşturucu maddelerin murakabesi hakkındaki kanun kapsamının alınması için çalışmalar yürütüyoruz.
Evet, böyle teknik bir süreç.
Ve bu maddeler,
Biraz özetlemenizi isteyeceğim.
evet, uzun bir süreç.
Evet. Uzun yani, biraz özetleyelim isterseniz.
Tabii uzun bir süreç.
Mesela bir erken uyarı sistemi kurdunuz.
En sonunda
Bunu yani bir basitçe bilgi verebilir misiniz? Erken uyarı sistemi nedir, erken uyarı sistemi? Türkiye'ye gelmeden mi belirlenecek bu maddeler?
çok basit örnek vereyim. İki kademede oluşuyor aslında. Birinci kademe bizim ülkemizde ilk defa görülen yeni psikoaktif madde, yani yeni bir madde görüldüğü zaman, yasal bir madde görüldüğü zaman uyuşturucu, uyarıcı ve halüsinojen özelliği ve benzer etkiye sahip madde görüldüğü zaman bu maddeyle ilgili olarak tüm bilgileri topluyoruz, hemen uyarıyoruz. Kolluk birimlerimizi uyarıyoruz ilk başta bununla ilgili yakalamalarla. Ondan sonra bu yakalama verileri toplanıyor. Çalışma grubumuzla masaya yatırıyoruz. Uzmanlarımız vasıtasıyla değerlendiriliyor ve 2313 sayılı yasa kapsamına alınması için tavsiye kararı çıkıyor. Bu karar daha sonra Sağlık Bakanlığı yetkilileri tarafından kanun formatına dönüştürülerek Bakanlar Kurulu'na sunuluyor.
Peki.
Böylelikle yasa kapsamına alınması süreci tamamlanmış oluyor.
Peki Ali Bertan, çok teşekkürler. Kolay gelsin.